Merhaba değerli dostlar. Kadın beyni ve erkek beynine ya da aralardaki yaratılıştan gelen fıtrat farklılıklarına dair kısaca bahsettiğimiz hususlar evlilik içerisinde ciddi sorunlar olarak karşımıza çıkmakta. Erkekler yaşadıkları bir tartışmada eşinin hemen duygusallaşıp ağlamasına kızarlar. Çünkü bu durumun problemi büyüttüğünü ve çözmediğini düşünürler. Kadınlar da erkeğin realist yapısı nedeniyle kendilerine yaklaşırken duygularını ifade etmemeleri nedeniyle kendilerini anlamadığını, dinlemediğini, değer vermediğini düşünürler. Kadının duygusal, incinen, narin, hassas tarafı ile geçmişte yaşamış olduğu olayları, kişileri unutamamasına ve affedememesine sebebiyet vermektedir. Erkek ise yaşamış olduğu olayları mantıksal bir yaklaşım ile bakmakta daha çok geçmişte takılı kalmadan önüne bakarak halletmeye çalışmaktadır, çözümlemeye gayret etmektedir. Taraflar birbirini duygusal davranmak veya kendisini anlamamak şeklinde suçlayarak tartışmayı büyütebilmekte ve yıllarca aynı problemler tekrar tekrar konuşulmakta ve çözümlenememekte.